Bu yaza aşklar kadar, değil mi?
Evet, aynen.
Evlilikler kadar damga vuran bir konuda ayrılıklar oldu. Şöyle ayrılanlara bir bakıyorum da beni çok şaşırtan belki bir çift var diyebilirim. Seni?
Bir çiftin nedeni şaşırttı. Onu zaten onları uzun ömürlü görmüyorduk da nedeni de burada söylemek biraz, siz haberi izlerken biz aramızda bir konuşalım bakalım o nedeni canlı yayında bir sıkıntı olabilir yani.
Evet, sizler de yazın hangi ayrılığa çok şaşırdınız ve izleyelim.
Bu yaz ayrılan ayrılana, bu yaz aşkına, sevgilisine veda eden edene. İkinci sayfa bu yaz ayrılan ünlülerin ayrılık sebeplerini açıklıyor. Bu ayrılık dosyası bir Türk filmi kadar acıklı olacak. Bu yaz ayrılan ayrılana, bu yaz beyaz bayrak çeken çekene, bu yaz ayrılığa teslim olanlar, beyaz bayrak çekenler çok üzdü. Ünlü aşıklarda ümitler, hayaller yok olup gitti. Oyuncu Özge Yağız ve meslektaşı Gökberk Demirci bu sene ilişkilerine bir kez daha şans vermişti. Evlilik hazırlığı yaptıkları söyleniyor. Hatta ev bile bakmışlardı dedikodulara göre. Evlilik aşamasında mı yoksa tükendikleri için mi bilemiyoruz. İkili sessiz sedasız ayrıldı. İkisi de sevdiğine, aşka bir şans daha verdiğine pişman olmuş gibiydi sanki. At gibi aşığım demiş, elinden tutup halaylar çekmişti. İrem Derici nedense at gibi aşık olduğu sevgilisi Atakan Işıktutan'la ayrıldı. Büyük aşk bitti. Oysa İrem Derici ruhuna, kalbine, beynine iyi geldiğini söylediği sevgilisini çok sevmiş, her defasında kameralar önünde aşkını haykırmıştı. Aşıktı. Aşk sadece 3 harf, bir kelimeden ibaret değildi elbette. Onlar da aşkın layık olanlarda kalmasını isteyip ayrıldı.
İrem Derici ile Atakan Işıktutan aşkının herhalde nikah masasında son bulmasını beklemiyordun.
Yok, beklemiyordum. Bu kadar da çabuk biteceğini beklemiyordum.
İrem tam bir... Ben aslında tahmin ediyordum. İrem çok tam bir aşk kadını aslında. Aşkı çok yüksek yaşayan bir kadın. Onu da yaptığı açıklamalarla da zaten anlıyorsunuz.
At gibi aşığım dedi daha ismini açıklamadan. Sonra beraber böyle işte röportajlar verdiler Atakan'la beraber. Orada da Atakan için ne dedi? 5 gün terlesin, ne? Spor yapsın, terlesin, asla kokmaz.
Kokmuyor dedi.
Onun kokusu beni doyuruyor. Onun kokusunu almazsam çok kötü olurum diyordu. Kokusuna doymuş olacak ki bitirdi diye düşünüyorum. Yani bu ilişkiyi zaten bitirenin de hemen altını çizelim.
Bu kadar.
İrem Derici'ymiş. Bu ilişkiyi bitiren de İrem Derici'ymiş.
Evet. Bence İrem Atakan'dan ve çevresindeki insanlardan çabuk sıkılan bir kişi. Yani sıkılıyor bir süre sonra. Şimdi yeni bir flörtü olur. Yine genç, güzel bir kadın. Hayatına birisi girer ama o da ne kadar uzun sürer orası da tartışılır. Ben sadece bu kadar kısa süreceğini tahmin etmiyordum. Hani evlenmezler diyordum ama böyle
Biraz daha gider diyordun herhalde.
yanıldım. Çünkü o da böyle evet at gibi aşıklar, gondollar, sandallar, işte tatiller falan filan ama belki Atakan da kendini hazırlamış olabilir bu sona.
At gibi aşıktı çünkü. Kokusunu almayınca acıkıyordu.
İnsan biraz da hani birisiyle ilişkiye, dostluğa, arkadaşlığa başladığında onun daha önceki ilişkilerini ister istemez bir böyle bir tartmıyor musun? Diğerlerinin ömrü ne kadarsa hadi senin üstüne bir 3 ay daha koysun ama bitti yani.
Daha önceki ilişkisi bir ihanet yüzünden bitmişti. Cem'le ilişkisi. Burada ihanet falan yok. Bir kez daha altını çizelim. İlişkiyi bitiren taraf İrem Derici oldu. Zaten bunu şöyle de anlayabilirsiniz. İrem Derici öyle bir açıklama yaptı ki. Açıklamalar çok önemlidir. Orada böyle ipuçları vardır.
Kesinlikle.
O benim her zaman dostum olarak kalacak.
Kimin bitti?
Bir telefonla yanına koşarım. Canımın yarısını ona veririm falan gibi bir açıklama geliyorsa ben bitirdim. Biraz da üzgünüm.
Suçluyum.
Evet suçluyum ama işte sen üzülme canım falan.
Evet evet.
Değil mi?
Hatta eskiden ayrılırken böyle açıklamalar falan yoktu.
Teselli.
Şey derlerdi, sen daha iyilerine layıksın. Sen daha iyilerine layıksını duydunuz ardına oradan vın. Çünkü mutlaka şöyle bir şey olmuştur.
<laughs>
Hani <laughs> böyle bir şeyler oluyor ya.
Tabii tabii tabii.
<laughs> İşte Adnan Bey durumuna düşmüş olabilirsiniz.
Senin sevgine yakışamıyorum ben falan değil mi?
<laughs> Evet, kesinlikle.
Senin yanına olmuyorum ben.
Sen o kadar farklısın ki benim biraz daha zamana ihtiyacım var. Tüh, zamanlama uymadı. Bundan bir yıl sonra karşılaşmış olsaydık mutlaka evlenirdik ama ters talih, kör talih bizi bu zaman karşılaştırdı gibi erkek geyikleri var.
Tabii.
Ya da kadın geyikleri yani.
Devam edelim.
Oğuzhan Koç'la 8 ay süren evliliğinin ardından boşanan, sonra bir süre sırra kadem basan Demet Özdemir de bu yaz ayrılık rüzgarına kapılanlardan. Yaz tatilini Yunanistan'da geçiren Demet Özdemir'in DJ Sergio ile aşk yaşadığı iddia edilmişti. Ancak bu aşk da kısa sürede bitti. Demet Özdemir boşanma döneminde olduğu gibi yine sustu. Bazen susmak en güzel cevap derler. Belki de dillerini tutsalardı bu aşk devam ederdi.
Ünlüler dünyasının sürpriz aşıkları oyuncu İsmail Hacıoğlu'yla meslektaşı Aslıhan Gürbüz'ün geçen yıl sevdayla aşkla birbirlerine bağlandıkları ortaya çıkmıştı. Mutluluk pozları düşman çatlatıyor, en duygusal aşk filmlerinin afişlerini aratmıyordu. Evlilik yolunda ilerledikleri de söylenmişti. Aslıhan Gürbüz'ün yakın çevresine yuva kurmak istiyorum dediği, İsmail Hacıoğlu'nun ise evliliğe sıcak bakmadığı iddiası bu ayrılığa neden oldu. Ayrılık tabii ki dünyanın sonu değil, hayat devam edecek. Bu ayrılık acısı da elbet geçecek. Mithat Can Özer, Alina Boz'u pamuklara sarıp sarmalayarak sevmiş, deli gibi aşık olmuş, aşkın ilk günlerinde duşta, yolda, ofisinde bu şarkıyı söylüyordu sabah akşam. Bu yaz ayrılık onlara da uğradı. Alina Boz, Umut Evirgen'le yeni bir aşka yelken açtı. Mithat Can Özer, can yoldaşı, arkadaşı, sevgilisi biriciğinden ayrıldı. Kıymetli annesi Sezen Aksu'nun dediği gibi odalar ışıksız, bu hayatta aşksız kaldı. Evlenecekleri bir yuva kuracaklarına kesin gözüyle bakılıyordu. Seda Sayan'ın kıymetli oğlu Oğulcan Engin'in büyük aşk yaşadığı Miray Daner'in attığı her adım magazin basını tarafından adım adım takip ediliyordu. Ancak ne olduysa araları bozuldu. Araya hatırlı dostlar girse de ikili barışmadı. Hatırda, hatıralar da yetmedi. Aşık olanlar iyi bilir. Aşk en iyi ilaçtır. Aşk kıymeti hiçbir şeyle ölçülemeyecek değerdir. Dilan Çiçek Deniz'in karnından kelebeklerin uçuşmasına sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'nun başını döndüren aşk da maalesef uzun sürmedi. Bu yaz ayrılık onları da vurdu. Ne ara başladı, ne ara bitti bilemedik. Olur da ayrılık dizisi çekilirse önümüzdeki günlerde iki eski sevgili başrollerde son perdede sahneye çıkar.
Evet, Dilan İzlandalı yönetmen aşkı Thor'dan ayrılmıştı.
Şarkının sözleri güzel.
Mert Yazıcıoğlu da 4,5-5 yıllık sevgilisi Afra Saraçoğlu'ndan ayrılmıştı. Çok yeniydi her ikisinin de ayrılığı. Birbirlerine böyle bir yara bantı olmak istediler ancak çok kısa sürdü. Neden kısa sürdü derseniz bunu da sana bırakıyorum.
Şimdi şöyle bir şey konuşuldu. Dilan Çiçek Deniz yüzünden gözlerini çektirmek elmacık.
Dilan Çiçek Deniz yüzünden deyince sanki onun yüzünden gibi algılanıyor ama o yüzden öbür yüze.
Doğru. O yüzden bu yüze geç. <laughs> Evet, doğru söyledin.
Suratından dolayı değil mi?
Aslında o ikisi de birbirine uyuyor. Suratından dolayı bir estetik operasyon geçirdi. Yanılmıyorsam Mayıs ya da Nisan aylarında. Fakat operasyon istediği gibi sonuçlanmadı. Yüzündeki bir takım ödemler yüzünden sık sık da sosyal medyaya yansıyor. Ayrılığı da estetikten kısa bir sonraya denk geldi. Söylenen o ki oyuncular piyasasında konuşulan iddia ve şeyler, konuşmalar. Dilan Çiçek Deniz suratının o hale gelmesinden kaynaklı sinir, stres ve bunalımı ilişkisine yansıtmış. Mert Yazıcıoğlu da o sevgilisinin bu sıkıntısını, gerginliğini, tartışmaları bir süre kaldırmış, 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 dayanamaz hale gelmiş.
Gerginliğini,
Tam da üstüne Mert Yazıcıoğlu eski sevgilisinin de olduğu bir karede yer alınca Dilan Çiçek Deniz sanki o fotoğrafa, yani benim de tartışmalı olduğum senin eski sevgilin Aybüke Pusatlı kareye sen nasıl girersini bahane ederek ayrıldı ama esas neden yüzündeki durum.
mutsuzluk.
Zaten
Yüzündeki mutsuzluk ilişkiye yansıdı.
psikolojisindeki sıkıntı, problem sosyal medya hesaplarına da yansıdı. Of dedi, yeter dedi, ailesinin yanına koştu, gözlerden uzak durdu. Basının önüne çıkacak ve yüzümde hiçbir şey yok diyecekti, onu da demedi. Ve fotoğraflarını paylaştığında ya da bir yerde gördüğümüzde de yüzündeki farklılık çok açıkça dikkat çekti. Yani Dilan yüzünden oldu. Dilan'ın yüzü yüzünden oldu.
Şimdi yıl 2014, o zaman başka bir kanalda program yapıyoruz. O zamanın Türkiye Güzelleri programa konuk olacak ve Dilan Çiçek Deniz.
Dilan geldi.
Hani derler ya su gibi.
Su.
Gerçekten su gibi. Böyle. O birinci olmamıştı galiba yarışmada.
Dördün ikinci miydi?
Evet.
Birinci değildi.
Birinci değildi. Birinci Amine Gülşe'ydi.
Amine Gülşen.
İkinci Aybüke miydi? Sanki Aybüke de gelmişti. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Evet gelmişti. Dört güzel gelmişti.
Aa, bir baksanıza o dönemin güzellerine arkadaşlar, merak ettim ben.
Dört kızın arasında Dilan Çiçek Deniz de vardı.
Parlıyordu. Gerçekten çok güzeldi ve parlıyordu.
Hatta ne güzel bir sesi vardı değil mi? Şarkı söyletmiştik sanki. Diğer güzeller dedi ki Dilan'ın çok güzel bir gırtlağı var dedi. Söyle söyleme orada böyle bir şey olmuyor. Yakından şahane.
Şimdi şunu anlamıyoruz.
Dilan gibi öyle bebek gibi kusursuz kızlar neden yüzüyle gözüyle oynarlar? Neden estetikçiye giderler? Güzellik merkezine git ama cilt bakımı için git. Ona bile gerek yok. Dilan'ın makyaja bile ihtiyacı yoktu. Ve iddia odur ki Hande Erçel gibi istemiş yüzünün şeklini.
Kesinlikle. Hı. Evet öyle öyle.
Öyle gitmiş doktora da.
Hı.
Sonra yapılan işlemlerden mutlu olmamış. Bir reklam filmi yayınlandı biliyorsunuz. O reklam filmi zaten sosyal medyada epey konuşuldu. İçeriğinden daha çok ne konuşuldu? Dilan Çiçek Deniz'in yüzündeki değişim konuşuldu. Ama konuşulmayacak gibi de değil. Biliyorum çok mutsuz oluyor, çok rahatsız oluyor bunun gündeme gelmesinden ama paylaştığı her fotoğrafta da biz ne zaman onu bir story'de paylaşsak hemen DM kutumuz doluyor.
Yağıyor.
Kızlar ne yaptı Dilan? O güzel yüzüne ne yaptı? Gerçekten Dilan neden yaptın? Bunu da merak ediyorum.
Evet. Hatta insanın dertsiz başına dert açması, bu tam buna bir de tabii ki yani şöyle şuranda
Evet, Müge, yüz o kadar önemli ki biliyor musun? Yüzündeki küçücük bir simetri bozulması, ona bile takılıyorsun ya.
hani o doğuştan geliyorsa ona alışmış oluyorsun ve ona kabulleniyorsun.
Evet.
Bu atıyorum kasığında, kolunda, bacağındaki bir ize, bir ufak simetri bozukluğuna benzemiyor.
Değil.
Yüz ve Dilan Çiçek Deniz Türkiye güzeli ve Dilan Çiçek Deniz yüzüyle kazanan bir kız. Ama ilişkisini, işlerini, sosyal hayatını etkileyecek noktaya getirdi. Onu bu noktaya götürdü. Ne zaman toparlanır bilemiyoruz.
İyi hatırlamışız.
Özellikle de hani doktoru ya da yaptırdığı şeyi de ifşa etmiyor, açıklamıyor ki herhangi o konuda da bir sıkıntı olmasın. Ama belki de estetik işlerinde en büyük tehlike birine benzemek, onun kadar güzel olmak uğruna gidilen doktor, yaptırılan müdahale.
Tabii. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Doktorda da hata var. Yani öyle resimle, elinde resimle böyle kliniğe geleni geri çevireceksin.
Bazı doktorlar öyle yapıyor.
Şimdi ne yapıyorlarmış? Beren Saat burnu istiyorlar. Hülya Avşar burnu istiyorlar. Beren Saat dudağı istiyorlar. Böyle olsun.
Eskiden Petek Dinçöz burnu isterlerdi.
Petek Dinçöz burnu doğru.
Petek'in burnu vardı yani. Ama özellikle Gülşen, dikkat ediyorum sadece Dilan Çiçek Deniz değil, ya yolda yürürken de artık illa ünlü olmalarına gerek yok.
Türk lokumu. 20'lerin başında daha.
Kadınlarda şöyle bir şey oldu. Gözü çektirmek, çeneye kontur yapmak.
Çeneler burada söylüyoruz ya.
Hepsi benim çocukluğumun çizgi filmi Dalton kardeşler.
Dalton kardeşler.
Evet.
Evet, devam edelim ayrılıklara.
Devam edelim.
Oyuncu Hira Koyuncuoğlu sevgilisi tarafından aldatıldığı iddiası hakkında yorum yapmak istemedi.
Bu konuyla ilgili çok yorum yapmak istemiyorum çünkü biraz kırgın ve üzgünüm. O yüzden çok teşekkür ederim.
Burak Berkay Akgül'le 3 yıldır süren aşkı sona ermişti Hira Koyuncuoğlu'nun. Üzgündü, kırgındı.
Story attınız aldatıldım şarkısıyla ilgili, ondan sonra sildiniz. Gerçekten bir aldatma durumu var mı? Çünkü sonrasında Gökmen Bey'le de takipleştiniz. O da çok konuşuldu. İkiniz çünkü aynı anda sevgilinizden aslında ayrıldınız. O yüzden de ihanet ve ayrılık haberleri çıktı. Aldatma haberleri çıktı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani dediğim gibi hani benim için zor bir süreç geçiyor. O yüzden çok bir şey söylemek istemiyorum çünkü herkes için zordur eminim. Teşekkür ederim.
Bir ihanet durumu var mı peki?
Bir şey söylemeyeyim lütfen.
Doğru diyebilir miyiz efendim ihanet için?
Çok teşekkür ederim. Sadece çok kırgın ve üzgün olduğumu söyleyebilirim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun çok.
Şimdi Müge, Safir dizisinin ilk bölümünü izliyorum. Özge Yağız'la Burak Berkay'ın sahnelerinde böyle bir dikkat kesildim. Dedim bu nasıl bakışlar? Nasıl derin derin bakıyorlar birbirlerine? Nasıl bir çekim var? Nasıl kimya uyuşmuş filan diye çağırdım mı artık bilmiyorum.
Çağırmışsın. Mevzu derinmiş. Mevzu derinmiş.
Her ikisi de çok kısa bir süre sonra aynı gün sevgililerinden ayrıldı.
Bu dizi sektörü aşk hayatlarını da renklendirdi, değil mi?
Setlerde başlıyor, setlerde bitiyor, yeniden sette başka bir aşk başlıyor.
Ne kadar çok, ne kadar çok set, o kadar çok aşk var. Ben geçen gün baktım, başlayacak dizi sayısı yeni 0 kilometre 30 dizi. 30 dizide böyle güzel kız falan, yakışıklı erkek beşer tane olsa 150 kişi daha piyasaya giriyor.
Tabii.
Hani yeni isimler. 150 kişinin 50 kişi aşk yaşasa bizim buralar hareketlenir, <laughs> bereketlenir.
Şimdi yönetmenimiz diyor ki sezonluk aşklar diyor.
<laughs>
Ama şöyle söyleyelim.
Ha.
Özge ile Gökberk'in aşkı öyle çok sezonluk falan olmadı. Onlarınki Yemin dizisinin setinde başlayan bir aşktı. Kısa bir süre sonra nişanlandılar, evlilik yoluna girdiler.
Evet.
Sonra tekrar ayrıldılar, sonra yine barıştılar. Bu diziyle beraber kesin olarak bitti.
Bazı isimler oyunculukları ya da şimdi böyle adları geçtiğinde o kadar yeniler ki biz bile diyoruz ki dur hangisiydi falan. Nereden yetişemiyoruz, nereden hatırımıza giriyor?
Yetişemiyoruz, yetişemiyoruz.
Ya bir ihanet hikayesi ya bir aşk hikayesinden öyle kancayı takıyoruz.